Merhaba sevgili takipçilerim. Evet, şimdi gelelim Balık burcuna. Bizim Balık burcu arkadaşlarımızı 2 hafta süreçte, bu Şubat ayının 2 hafta sürecinde neler bekliyor bakalım. Tabii ki arkadaşlar bu bir kolektif açılım ve 2 hafta içerisinde olur olmaz onu bilemeyiz ama bugünkü yansıyacak duruma bir bakalım. Neymiş bu sizin ana konunuz, neler olabilir? Balık burcu arkadaşlarımızın hangi konular ilgilendiriyor olabilir bakalım. Evet, burada bilinmeyen bir durumlar var. Konuşulmayan durumlar, ortaya çıkmayan bir durumlar ya da gizli hayranınız diyeceğim ama bu sözleşmeler olabilir. Bilmediğiniz bir konular olabilir ya da burada bir Balık burcu arkadaşlarımıza eğitim almak gibi başka iş sözleşmesi olabilir, anlaşmalar olabilir, sözleşmeler ya iş, kariyer ya da ilişki konuları olabilir. Orada konuşmalar olabilir ya da sözleşme, anlaşma gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Dur bakalım ne diyor bizim bu Balık burcu arkadaşlarımızı 2 hafta süreçte neler bekliyor bir bakalım. Balık burcu arkadaşlarımız, kartlar uçuyor. Evet. Evet. Balık burcu arkadaşlarımızı ne bekliyor bu 2 haftalık süreçte? Evet, bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Hepinize uymayabilir. Önce bir bakalım. Neymiş Balık burcu arkadaşların aklındaki kişi? Tabii tek tarafı da dinleyebilirsiniz. İki tarafı da dinleyebilirsiniz. Bakalım ne oluyor burada? Evet ve sonuca bir bakalım. Oo, destenin altı güzel. Burada güzel bir tılsıması var yani. Bakın, o kupası. Oo, çok güzel. Burada bir kupa, şövalyeler geldi. Oh oh oh. Hızlı bir şekilde burada <laughs> gelen bir durum olabilir. Bakın. Nasibiniz sanki <laughs> konuşmalar, nasipler, kısmetler sanki ata binmiş geliyor. Yani öyle diyeyim size. Evet. Konuşmalar, nasipler sizi gelip bulabilir. Bakalım.
Evet. Burası da güzel. Güzel. Umarım hepsini görebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bu tarafta. Evet arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Balık burcunda. Balıkların şansı açılıyor yani. Gerçekten de bir tamamlanma burada söz konusu dedim ya. Burada güzel bir gelişmelerin olacağını anlatabilirim. Şöyle bir göz atayım dedim. Burada bilinmeyen bir şey var. Yani daha ortaya çıkmayan, daha kendisini göstermemiş olan bir kişi olabilir. Ama burada yeni başlangıçlar, yeni tanışmalar olabilir diyor. Balık burcu arkadaşlarımızın hayatına girecek olan bazı güzellikler, bazı yenilikler var olduğunu söylüyor. Hani nasibiniz yola çıkmış geliyor desem anca böyle anlatabilirim burayı. Burada Balık burcu arkadaşlarımız kendileri eril dişil her kimse lütfen yalnız olan kişileri burada daha çok aldım. Burada şöyle bir durum var. Bir güzel konuşmaların olacağını, bakın burada bir anlaşmazlık falan görmedim burada. Sadece yeni karşılaşacağınız insanlarla görüşmeler, konuşmalar olabilir diyor. Bu durum ya da bir durum daha netlik kazandırmadıysa, sizin kafanızda soru işaretleri bıraktıysa ya da konuşulmayan bir durum olabilir ya da dışarıdan sesler geliyor, onu dinliyorum. Siz böyle tam her şey kendinizle ilgilenirken buraya böyle fazla bir şey çok net çıkmış çünkü. Bir durum hızlıdan gelişebilir. Ya beklediğiniz bir durum ya da hiç beklemediğiniz bir durum. Beklediğiniz durum da olabilir, beklemediğiniz durum da olabilir. Neymiş bu konuşmalar, neymiş bunun sonucunu? Şuraya bakayım. Bakın burada bir tılsım ası var. Güzel bir şans kapısı açılıyor size. Hem aşk anlamında hem iş anlamında da olabilir. Şurada söylediğim gibi hem iş hem aşk olabilir. Güzel konuların, güzel durumların gelişeceğini. Şuraya bakalım, bu süpürgeye ne diyor? Evet, burada bir İnanamadığınız bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani hani hiç mi hiç inanamıyorum dediğiniz bir durum olabilir. Ya da asıl bildiğiniz ama daha netlik kazandırılmamış bir durumda olabilir. Yani iki durumda olabilir. Sözleşmeler, anlaşmalar olabilir. Belki bu aklınızdaki kişiyle alakalıysa, böyle bir şey düşündüyseniz, yani ne bileyim aklımdaki kişi ne zaman bizden bir şey olur mu ya da ne bileyim bir durum gelişebilir mi dediğiniz bir durum varsa, uzun zamandır beklemiş bir durum olabilir. Orada şöyle bir durum var. Hani inanamadığınız bir durum ya da bildiğiniz ve gerçekleşmediğini, gerçekleşeceğini de inanamadığınız bir durum olabilir. Ne bileyim nasıl anlatayım burayı size. Burada hızlı bir gelişmenin olacağını, hızlı gelişmeler, yani birdenbire haberler gelebilir, haberler, eylemler gelebilir. Birden böyle bir aşk ilanı alabilirsiniz. Sizden hoşlanan insanlar çıkabilir. Konuşmak isteyen insanlar, insan olabilir, insanlar olabilir. Burada güzel görüşmelerin, konuşmaların söz konusu. Bu insan, eğer diyorsanız bu insan aklınızdaki kişi birisi varsa, eğer oradan bir adım gelmediyse, orada bir suskunluk varsa, o kendisini geri çekmiş gibi bir durum yaşadıysa, yani bir bilinmez, bu ne oluyor bu insana, aklım ermiyor, bu aklım kesmiyor, bu insan ne oldu acaba dediğiniz bir durum da olabilir. Bu insanın sabretmesi gereken durumların olduğunu, maddi konuların, insanlarla çok uğraştığını olabilir, iş yerini, işiyle olabilir, çok uğraşma, çok rakip, kariyer anlamında çok uğraştığı, mücadele etmek zorunda kaldığı ama bir kayıp da yaşadığını, belki bir iflas durumu yaşamış olabilir. Ama ya da bir ilişkiden çıkmış olabilir diyor bu aklı karşı tarafın aklındaki kişi, ya da böyle bir durumda tanıyabilirsiniz. Böyle bir insan da tanıyabilirsiniz. Onun hayatından bunları da duyabilirsiniz. Yani ne anlatayım burada? Yani bir iflas, işte çok mücadele ettiği bir durum ama bir türlü burada ulaşamadığı ya da bir kayıp yaşadığı ya da işiyle istediği sonuçlar elde edemediği bir durumda olabilir. Bakalım bu Sizin aslında çok net çıkmış. Siz çok netsiniz, çok yani duruşunuz, hani her şeye açıksınız, yeniliklere açıksınız. Sizin durumunuz daha bir net burada. Kendi işiyle, gücüyle uğraşan, işinde, kariyerinde, evinde uğraşan bir kişi olarak aldım sizi burada. Ama burada yenilikler sizi gelip bulacak diyor. Bu aklınızdaki kişi ya da hayatınıza girecek olan bu kişi ne olmuş böyle? Yani tılsım yedilisine, evet, burada iş kariyer anlamında Tılsım Kralı da onu söylüyor. Yani burada bir mücadele etmesi gereken durumların var olduğunu, rakiplerin olduğunu ya da bir zorluk çektiğini, sizi gelip bunları anlatmamış olabilir. Çünkü burada Azize çıktı. Çok sabretmesi gereken bir durumların olduğu, mücadele etmesi gereken durumların olduğunu, tılsım beşlisiyle bir iflas, yani iflasa uğratılmış olabilir, iflas etmiş olabilir, bir iş yeri varsa oradan bir kayıp yaşamış olabilir ve bu yüzden de çok işlerle meşgul olmak zorunda kalmış olabilir diyor burası. O yüzden de bu insan eyleme geçememiş diyor. Ama burada ne oluyor? Bu durum tamamen değişeceğini de anlatıyor burası. Bunu halledip, bu durumu hallettikten sonra bakalım. Evet. Tekrardan güce gelmek için toparlayacağını, bu aklındaki kişi olabilir ya da işte tanıyacağınız yeni insan da olabilir. Belki hiç tanışma olmadı. O da olabilir. Yani türlü türlü senaryolar var burada. Bu insan tekrardan gücünü toparlayacak. Bu iflas durumundan ya da bir kayıptan sonra, bir kayıp hayatıyla ilgili olabilir ya da iş yeriyle alakalı olabilir. Burada bir kayıp olmuş, kayıp yaşamış ve durumunu düzeltene kadar da burada sabretmek zorunda kaldığı bir durumlarla karşılaşmış diyor. Tekrar gücünü toparlayıp size bir eylemde yani bunu başarıp ondan sonra size gelecek. Çünkü burada bir başarı var. Bir şeyi başarmak istediğini iş, kariyer anlamında da olabilir. Burada bunu gelip size anlatacağını da anlatıyor. Yani eğer burada bir iş konusuyla bir mahkeme durumu varsa, bu aklınızdaki kişi ya da <laughs> önünüze çıkacak olan o kişi. Çünkü burada daha bilinmeyen bir durum var olduğunu söylüyor. Çünkü Azize de bunu anlatıyor. Eğer bu insan bir mahkeme sonucundan sonra toparlanıp bunu zaferle, yani bir zafer elde edip tek bir sıfırdan yeniden başlama, hayata yeniden atılma gibi bir durum var olduğunu söylüyor. Burası onu anlattı bana. Evet. Burası net çıktı yani. Fazla ne anlatayım? Burada bakalım bu mahkeme ne ile alakalıymış bakalım.
Mahkeme nedir? Evet, burada bir değnek, net kararlar gelmiş olabilir. Bakın burada değnek şövalyesi de diyor. Bu mahkeme sonucundan sonra net bir adım atma niyetinin olduğunu burada kararlar çıkmış. Çünkü mahkemeden sonuç çıktıktan sonra ancak bu insan eyleme geçeceğini söylüyor. Burası da değnek kraliçesi neydi? Değnek şövalyesi de onu anlatıyor. Eğer böyle bir durum varsa oradan adımların geleceğini, burada zaferle bir sonuç elde edip ondan sonra yola çıkıp kendi hayatıyla yeni bir adımlar atacağını da söylüyor aklınızdaki kişi ya da böyle bir kişiyle de tanışabilirsiniz. Yani burada bizim balık burcu arkadaşlarımıza şuraya biraz böyle kartlar çekelim bakalım. Biraz aydınlatalım. Bu kısadan kesmeyelim. Bir dakika. Ama burada yeni tanışmalar ya da görüşmeler, anlaşmalar söz konusu olduğunu gördük. Bakalım bu değnek kupasına bir kart çekelim. Evet. Burada güzel yeni fırsatlar, haberler yolda olduğunu söylüyor. Bakalım burası uzaktan bir beklediğiniz ya da beklemediğiniz bir misafirler gelebilir diyor burası. Değnek şurada. Buraya da alalım. Evet. Kılıç onlusuyla yani sizin artık üzüntülerinizin biteceği, balık burcu arkadaşlarımızın artık kendinizle alakalı bütün sıkıntılarınızın, üzüntülerinizin tamamen biteceği ve gerçekten kupa onlusuyla mutlu bir mutluluk, aile olmak, tamamlanmak. Şurası da dünya kartında onu söylüyor. Güzel şeylerin gelişmelerinin de habercisi burası. Yani üzüntü, keder bitiyor artık diyor. Üzüntü, keder bitiyor. Bir şey tamamlanmaya varıyor. Yani çok dilediğiniz, belki şuraya, ay pardon. Evet, çok dilediğiniz bir durum da olabilir. Bakın belki burası sizin çok dua ettiğiniz bir durum gerçekleşiyor olabilir. Bunu da aldım burada. Yani çok dilek dilediğiniz ya da dua ettiğiniz o durum gerçekleşiyor. Hani hiç mi hiç inanamıyorum dediğiniz bir durum gerçekleşebilir burada. Çünkü bütün kederler, üzüntüler biteceğini söylüyor.
Evet, bu kupa şövalyesiyle ne diyor bize? Evet, burada size yardım eli uzanacak. Yani sizin destek alacağınızı söyleyebilirim. Burada karşı taraftan ya da size farklı yönden destekler geleceğini ve burada kupa şövalyesi, bakın şurada da kupa şövalyesi, burada da. Burada sizin gönlünüzü almak isteyen, artık size adım atmak isteyen, haberler göndermek isteyen, sizinle buluşmak isteyen kişilerin var olduğunu söylüyor. Çünkü burası, bakın şurası kupa onlusu, kupa onlusu, kupa ikilisi burada da çıktı. Bakın. Yani sizin bir tamamlanmaya varacağınızı anlatıyor burada. Güzel konuşmalar, görüşmeler, tanışmalar olabilir. Burada bakın yüz yüze gelen insan gösteriyor burası. Balık burcu arkadaşlarımıza. Burada gerçekten güzel bir aşk geliyor diyebilirim. Hani ciddi bir aşk. Yani eğer yalnızsanız böyle artık yalnızlığınızın biteceği ve burada tamamlanmaya varacağınızı söyleyebilirim. Gerçekten evlilik görüküyor bazı balık burcu arkadaşlarımıza. Tabii bütün burçlar farklı. Farklı senaryolar var ama birbirine de çok benziyor. Ama dünya kartıyla bir tamamlanma evresine, artık bu sıkıntıların bitip tamamen evlilik yolunda adımlar atılacağını da söylüyor. Evet, bakın ne dedim? Bir döngüyü tamamen kapatıyorsunuz. Bu yalnızlık tamamen bitiyor. Ne diyor burası? Ölüm ve yeniden doğuş. Yeniden doğuş. Yeni bir hayata atılabilirsiniz. Evet. Burası da bu kılıç dörtlüsü çok yorulmuşlar. Balık burcu da çok yorulmuş. Yani böyle ne için yorulmuş? Bu dinlenmek mi? Bu nedir bu? Bu bir meditasyon mu yapıyorsunuz? Dinleniyor musunuz? Ya da yorgunluk mu var? Ya da hastalıkla mı uğraştınız? Oraya da bir bakalım. Evet, kupa üçlüsü. Evet, değnek onlusu. Yorulduğunuz bir durum var. Evet ve de burada Aziz de geldi. Evet. Hani inancınızı yitirdiğiniz, hani olmaz ki dediğiniz ve orada zorlandığınız ve ileriyi göremediğiniz bir durum sizi haliyle yormuş diyor ve burada ama güzel sonuçlarında olacağını söylüyor. Yani siz artık belki kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Bakın burası Aynı zamanda onu da anlatıyor. Kendinizi geri çekmiş ve gerçekten de hani bu yükleri taşımaktan, inancınızı yitirmekten, hani sabrınızın sonuna gelmiş olabilirsiniz. Sabrınız çok sınanmış olabilir burada. Sabrınızın da çok sınandığı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ama burada güzel sonuçların olacağını, bakın burada merdiven yukarı doğru çıkıyor. Yani dileklerinizin gerçekleşeceği, inandığınız şeylerin artık hani inanamadığınız durum gerçekleşeceğini de aynı zamanda söylüyor. Güzel yani, burası güzel. Hani burada şövalyeler çok var. Yani hızlı gelişen bir durumlarda karşılaşabilirsiniz. Yani haberler, murada ermek gibi durum buraları gösterdi. <clears throat> Evet, tılsım onlusu burada da, bakın burada sıfırdan başlamak, joker ve şey. Yeni bir hayata atılıyorsunuz yani burada yeni bir başlangıçlar, yeni bir evlilikler, sözleşmeler olabilir. Çoğunlukla evlilik konusunu aldım sizinle. Yani eğer yalnız olan balıklar varsa burada gerçekten güzel bir evlilik yoluna ya da yeni bir aşk kapınızı çalabilir. Güzel bir aşk, yeni aşk kapınızı çalabilir. Yani ölümden sonra yeniden doğuş. Burada bunları da kısa zamanda yaşayabilirsiniz diyor burası. Yani zaman olarak ne diyeyim? Kısa sürede bunların gerçekleşeceğini. Çünkü nasibiniz yolda. Nasibiniz yolda. Yolda geliyor. Neyse, balık burcu arkadaşlarımızın bakın bir şurayı da göstereyim. Bu sisli durumlar artık, kafa karışıklıkları tamamen bitiyor. Güzel bir hayat başlıyor size. Bakın sağlık yönünden de burada sorununuz varsa onlar da yerine geleceğini anlatıyor burası. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.